Oğlum bir paket açak la. Oğlum bu ne, en kötü kaleciyi ver. Şu hayatta tüm kaleciler arasındaki en kötü kaleciyi verdi.
Bir sikim de doğru gitsin ya.
Gene kaz. Hadi bir tane daha açalım. Oğlum
Efe ellerinden bu gelmiş, ne bekle?
Elini yapacak bir şey yok.
Size vereyim o zaman.
O adam bulamadık yani.
25 seviye oluyormuş. Neymiş efendim?
Yaram gözüküyor.
Lan Donnarumma gitmiş. Hay anası. Oğlum bir oda açsana. Oda nasıl açamıyor? Senin
Okuduğum mektebin amına.
Evet, bugün Oğuzhan'la birlikte PES oynayacağız. Furkan gelir mi bilmem, biraz rahatsız. Gerçi akıllı adamın ne işi var bizim ekip?
Gençler selamun aleyküm.
İstanbul Trip'ten selam.
Benim yedekleri belediye görse engelli maaşı bağlı. Böyle takımın ana.
Nasıl sikemdi?
Oğlum hazır versene, vereceğim ağzını. Neymar'a bak, Cennet Mahallesi Aliş çalımı yapacağım, izle. Adamın kalesinde Casillas var. Ne yapayım, osurayım. Lan oğlum konuşsana.
Dokundular mı sana?
Oğlum bu nasıl gol? Senin yap.
Bacan duvarın amına koy.
Bu arada telefon biraz ısındı, her an patlı.
Ucumuzda bir
Bunu nasıl kurtardın? Anasını avradına sok. Takım full özürlü ya. Ya oğlum yapmayın.
Yapmayın lan bunu. Yapmayın bunu amına.
Hakem o offside bayrağını deliğine sok.
Efe oyunculara emir ver.
Domalde. Çok hoşuna.
Oğlum bir topu da tutun. Oo. Alırsan ismini bilmediğin kaleciyi böyle olur. Böyle sokarlar arka. Az önce sinirden modemi yedi. Yani geçen maçtan sonra bir daha bu kaleci oynatanın anası Ter Stegen'den devam kardeşim. Ben bu adamı Bu Furkan nerede lan?
Yıllarını tanıyorum.
Anasını amına.
Messi. Messi çeviri.
Yürü gitsene kardeş.
Bizim kalecilerden adam olma. 42 Konyalı Musiala.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık
Bellingham girsene araya orospu çocuğunun bitiriciliği iyi ama bok gibi pas atıyor orospunun çocuğu.
Çocuğunun jantlara bak.
Lacazette'i alacağım da bizim takıma tecavüz etmesin.
Furkan'ın doğum günü varmış la.
Bana
Ne amına ya, hep böyle konuş ya. Yarrami.
yaptığımız pasları görüyor musun? Pep Guardiola'ya taktik veren takım.
Siktirsin amına koyayım.
Yazıyor, ne yaptın, banladın mı sen bu çocuğu diye.
Ne çocuğunu?
Orru.
Neye faul verdin? Kel kafasına attırdı. Salak gibi kart verdi ya. Bak sen Yazık ya.
Paşama ya.
Köpeğe sıkmışlar.
Lan suyu yapmıyor bu lan. Buna ne olmuş? Ronaldo'ya
Bir şeyler olmuş.
Orada vurma vurma çek. Amına kodumun çocuğu
Vurma lan. Vurma oğlum, niye vuruyorsun?
Ya gerizekalı.
Geri zekalı orospu.
Oğlum o nasıl faul lan? Ambulans geliyor.
İçinde hemşiresi yok.
Allah orta keseceğim diye muz kabuğunu yalayan Neymar'a sabır ver.
Ve kanununa yatış.
Hayır abi, olur mu? Dünde kitapta
Bir daha bu takımla oynayan lan.
Anasını sikemdi.
La oğlum niye direğe vuruyorsun bak. Abdesti alıp gelin artık. Bakın biz aşiretiz.
Sen araya. İti köpeğin o doğurdu orospunun çocuğu. Kimin atacağın ortanın anasını sik.
Keşfetten izliyorsanız bu videoyu Devamı için yazın altı oğlum, biz nereden bilelim sizin nereden geldiğinizi. Adam oraya kadar gelmiş, yazıktır günahtır. Amacımız rahatsızlık vermek değil.
Çalıp çırpmak değil.
Bu arada Lewandowski'ye küfür etti demin. Ben bu görüntüleri alacağım, Cimer'e gideceğim. Bir tane bile gol atamadık, inanamıyorum ya.
Hala buradasın ya.
Çenene sokayım, az bir sus lan. Furkan da biraz oynamak istedi, onu da alacağız. Artık alamazsak da.
Kime kalmış?
Ben posta güvercini aldım, ilk postada öldü, ben anlamadım.
Sen de bir sikimden anlamadın.
Aha. Faul hoca. Hoca adam omzunu soktu adam. Maçı oflu hoca mı yönetiyor lan? Furkan koş.
Arabanı sikiyorlar.
Şut çekmeyin.
Ben Polonyalıyım.
Striptiz kulübüne çevirdiler burayı. Suyu da geliyor suyu. Gene atamadık ya. Bana 2 dakika müsaade edin ya.
2 dakika ne olursun buna.
Penaltılara giden ilk Müslümanlarız. Furkan çok kötü şaka denemeleri yapıyor. Şu an bu kadar konuşuyorsan o zaman en iyi e-sporcu ol sen de.
Şakanın şakası değil. Çok büyük konuş.
Oğlum bu Neymar'ın anası.
İnşaatta sikmişler de.
Ben Dybala'cıyım arkadaşlar.
Ben gökyüzünü tutamam.
Gördün mü golü? Al şimdi bu topu.
Ananın amına sok.
Furkan üzgün. Oğlum oyun kasıyor. Suriyeli telefonla da bir tane düzgün top alıp atacaksınız. Geri Neymar neden oraya gidiyorsun?
Zekalı herifler. Ananın amı için gidiyor.
Messi ayağında da bir topu tut. Amına koyayım.
Sen bugün niye bu kadar kinlendin? Bir sakin ol, bir papatya çayı. Şu topu Furkan 2 artı 2 kaç ediyor lan?
Geri verir misin?
31 ediyor.
Basit matematiğe hakim.
Niye döndün, niye pas attın şimdi? Be anasını. La oğlum niye offside'a kalıyorsun? Vuracağım ağzına Voldemort gibi yüzün. Hakemin banka hesapları kontrol et. Olsun, öndeyiz. Kazanıyorum. Messi karnını tutuyor. Botsun oğlum sen, botsun.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık
Adamın ismi belli değil.
İsmi nasıl belli değil lan? Yazıyor ya. Kör müsün, okuma.
Yazman yok mu? Amına
Oğlum ne oldu lan? Gece Ve maç bitti.
Gölge mi olur amına koy.
Furkan'ı yatırdık aşağı. Evet, video bu kadardı. Daha fazlasını istiyorsanız like atıp abone olup görüşlerinizi yorumlarda bildirmeyi unutmayın. Bay bay, daha ne diyeyim.